Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Otoset'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Abdurrahman Kara bulunmakta. Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik. Abdurrahman Bey, kaç yıldır bu sektördeyiz?
2000 yılından beri sektördeyiz bu.
Evet, gerçekten baktığınız takdirde harika bir sektör ve oldukça uzun yıllar bu sektörde hizmet vermektesiniz. Hizmetimizi detaylandıracak olursak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Valla, neler söylemek isteriz? Şu anda işte göründüğü gibi modifiye, tuning olarak Kayseri'de bilinmiş bir firma. Şehir dışında, şehir içinde, yurt dışında çalışmalarımız, faaliyetimiz devam ediyor şu anda.
Evet, gerçekten şu anda oto üzerine, yani otomobil üzerine yapılmayacak şey yok diye düşünüyorum.
Yok.
Bu konuda da bütün hizmetleri Kayseri halkına sunmaktayız.
Kayseri ve şehir dışı da.
Evet.
Bütün yani ne gerekiyorsa araçlar için iç, dış, modifiye, tampon hepsi mevcuttur.
Evet. Peki bu hizmeti sunarken dikkat edilmesi gereken muhakkak hususlar vardır. Otoset olarak sizin hususlarınız nelerdir?
Yani hususlar çoktur. Dikkat edilmesi gerekir. Modifiye dediğimiz şey basit bir şey değildir.
Kesinlikle.
Yani bunun incelikleri var, detayları var. Araçta birdenbire olup da hemen kaldırıp atılması gereken bir şeyler değil.
Evet. O yüzden önemli hususlarımız var ki bunda da buraya işte veya farklı bir bu konudaki işletmeye gidildiği takdirde aracı yapılacak şeyler önemli diye düşünüyorum.
Çok önemli. Yani modifiye bir tamponu yapıp da hemen bırakıp bitirmeyle olmuyor. Bunun rüzgar alması gerekiyor, denge sağlaması gerekiyor.
Evet.
Bir detaylı şeyleri daha fazla vardır.
Evet, bu detayları çok fazla açıklamaya gerek yok.
Tabii, tabii.
Gittikleri takdirde hizmeti alacak kişi bunları araştırmalı diye düşünüyorum.
Yani müşterimiz aracını bize bıraktığı zaman güvenli bir yerlere bırakmış olur. Biz kendimiz daha detaylı, daha düzgün bir şekilde yaparız.
Ki zaten buna takdir edersiniz ki 2000 yılından beri bu sektördesiniz ve bununla ilgili uzun yıllar deneyiminiz var.
Yani
Buraya gelen müşteri çok memnun bir şekilde ayrıldığını bizler de şahit olduk, gördük sevgili izleyiciler.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gerçekten Otoset olarak Kayseri'de harika bir hizmet veriyoruz bu sektörde.
Evet,
Peki şehir dışı dediniz. Sanırım şehir dışından araçları buraya getirip tamamıyla bir donanım kapsamı içerisinde araçlarını yaptırıp gidiyor insanlar.
evet, evet yapıyoruz.
Bu çok önemli.
Tabii ki, tabii ki. Tabii çok önemli. Şimdi şehir dışından araçlarımız geliyor. Biz bu araçları burada teslim alıyoruz. İç, dış, komple, modifiye, tampon, spoiler, rüzgarlık, karlık gibi çeşitli şeyleri yapıyoruz. Müşterimize teslim ediyoruz. Şehir dışı. Genelde ben doğuyla çalışıyorum.
Evet.
Doğu bölgesinde Diyarbakır yani Urfa'sı, Mardin'i, Hakkari'si, komple Şırnak, bütün buralardan minibüs türü, taksi, ticari, panelvan hepsini yani komple yaparız. Müşterimiz buraya getirir. İçini dışını giydirir.
Peki bize nasıl ulaşabilirler?
Bize telefonla ulaşabilirler.
İnternet üzerinden ulaşabilirler.
Ki artık biliyorsunuz ki internet evrenlerinin, evet, sosyal paylaşım sitemiz olan Facebook üzerinden de ulaşabilirler.
Facebook üzerinden ulaşabilirler. Evet. Her türlü şekilde ulaşabilirler bize.
Kesinlikle özel tasarım yapıyor muyuz araçların içerisine?
Tabii ki. Ya içerisi kendi bir şeyimiz var, anlaşmalı firmamız var. O firmada iç dizaynını yaptırıyoruz. Dış dizaynı tamamıyla bize ait.
Evet.
Bütün tasarımı. Buraya gelir müşterim, herhangi bir aracınkini beğenir veya da elimdeki modelleri beğenir. Ben onun üzerine tasarımını yapar, temiz bir şekilde teslim ederim aracını.
Evet. Peki bu konuda gerçekten baktığınız takdirde oto deyince yüksek fiyatlar akla geliyor. Fiyatlarımız ne şekilde, ödemelerimiz ne şekilde?
Fiyatlarımız uygundur. Ödeme şekilleri, kredi kartı, taksit olayı o şekilde olur.
Evet, yani buraya gelen müşteri aslında hiçbir şekilde mağdur olmadan buradan memnun bir şekilde ayrılıyor.
Yok yok, kesinlikle. Tabii ki yani kredi kartı şu eskisi gibi değil. Peşin para ver veya da senet yap, öyle bir şey yok. Kredi kartı 10'a bölüyorsun, 15'e bölüyorsun.
Evet.
O bankalarla anlaşmana bağlı bir şey.
Bağlı olarak ki bizimkinde de taksit imkanı var.
Tabii ki var. Her bankayla, her kredi kartıyla istediğimiz gibi taksit bir şekilde yardımcı oluruz arkadaşlara.
Her türlü burada müşteri memnuniyeti olsa gerek diye düşünüyorum ki bunu biz de şahit olduk demin söylediğim gibi.
Yani. Evet. Hı hı.
Buradan bir müşterinizi ağırladınız çok memnun bir şekilde ve ödeme şekli de çok makuldü burada.
Evet.
Gerçekten uygun fiyatlarla harika bir işlem yapılmakta.
Ya eskiden bu işi yapan çok azdı herhalde. Bir de dışarıdan geliyordu ürünler. Bayağı bir pahalıydı. Şimdi öyle değil.
Evet.
Ürünler cazip. Seçme seçeneğin daha çok.
Kesinlikle.
Önce bir parça vardı. Bunu her arabaya kes biç yap, bir de pahalıydı. Şimdi öyle değil. Ben müşterim geldiğinde en azından 10 tane model çıkarıyorum. Hangi model istersiniz, hangi şekil istersiniz diye müşterim hangisini isterse onu tasarımını yapar, güzel bir şekilde montajını, boyasını, anahtar teslimi veririz.
Peki bu süreç kaç gün?
Bir hafta.
Bir hafta.
Tabii ki.
Çok da aslında makul bir gün sayısı teslimat olarak bir haftada teslimatı yapılıyor.
Bir haftada teslimat yapılır.
Evet.
Boyalı bir şekilde. Boyasız isterse 2 gün.
2 gün içerisinde teslimat.
Tabii.
Bu konuda o zaman bize ulaşacak çok kişi var diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan siz tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Kaliteli hizmet almak isteyenleri Otoset'e bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz bizler de size.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri burada konuk ettiğiniz başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'de bulunan Otoset'ten seslendik. Gerekli bilgiyi aktardı. Abdurrahman Bey, Türkiye'nin neresinde olursanız olun bize ulaşabilirsiniz. Çok özel araçlara sahip olabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında.